Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Güzel ve başarılı oyuncu Teşkilat dizisinin başrol oyuncusu Deniz Baysal'ın farklı görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Güzel oyuncu Teşkilat dizisinde Çağlar Ertuğrul da başrolde. Dizi çok iyi gidiyor. Dizi her hafta reytinglerde birinci sırada. Çekimleri Ankara'da olduğu için Deniz Baysal da ailesinden uzak düştü herkes gibi. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.